Genç subaylar rahatsız. Hiçbir zamanda tespit edilemedi o genç subaylar. Neredeler, ne iş yapıyorlar, bunlardan hiç haberdar olamadık. Türk ordusunun en kudretli olduğu dönemlerden birisini yaşıyoruz. İşte Azerbaycan'da ortaya çıktılar. Ermenileri Karabağ'dan sürdüler. Suriye'de, Libya'da, her yerde başarı üstüne başarı gösteriyorlar. Bildiğiniz terör avına çıkmışlar, elleri de boş dönmüyorlar. İşte bu süreç zarfında bizim gurur kaynağımız olurken birilerinin ise utanç kaynağı olmaya başladı Türk Silahlı Kuvvetleri. Bu videomun içeriği Türk ordusuna dil uzatan şerefsizleredir. Onlar kendilerini biliyorlar. Askerler AKP'nin militanıymış. Suçları ne? Bozkurt işareti yapmışlar. Bir diğer işaretleri de Rabia işareti. Onların arzu etmiş olduğu orduyla alakalı olmadığı için bu militan yaftasını yapıştırıyorlar. Halbuki onların döneminde ne güzel bir ordu vardı, değil mi? Zaten Özlem Gürses çıktı dedi ya, askeri vesayeti özledim dedi. Siyaset üstü oluşlarına karşı bir hasret güdüyorum içten içe dedi. Yanındaki insanlar hayda demesine rağmen de diretti. Özlem Gürses'in bahsetmiş olduğu o askeri vesayet döneminde neler oluyordu hatırlamakta fayda var tabii. En çok kullanılan başlıkların muhataplarıydı o zamanki askerler. Genç subaylar rahatsız. Hürriyet Gazetesi, Sabah Gazetesi 9 sütuna manşet yapıyordu. Hiçbir zamanda tespit edilemedi o genç subaylar. Neredeler, ne iş yapıyorlar, bunlardan hiç haberdar olamadık. Genç subaylar yeterli mi? Değil tabii ki. Bunların nazarında militan olmayan askerler askeri muhtıra veriyorlardı. Bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına, başbakanına, bürokratına askeri muhtırayla gece yarısı talimat veriyorlardı. Hatırlayanlar bilir. Askeri vesayet döneminde gazete manşetleri önce orduya gönderilirdi, genel kurmaya. Efendim böyle bir manşet hazırlıyoruz, uygun mu? Askeriyenin içerisinde iki pırpırı olan bir subay bile fırça atıyordu. Böyle olmaz, bunu kaldırın, yeni bir manşet. Nasıl bir manşet? Bizim istediğimiz bir manşet. Askerlere militan diyenlerin nazarında o askerler daha iyiydi. Bununla ilgili arşivlerde gırla belge var. Bu ülkenin siyasetçisini halk seçer, kendisini yönetmesini isterdi ancak yani bırakın genel kurmayda Kuleli Askeri Lisesi'nde 3-5 tane öğrenci asker bu ülkenin kaderiyle oynayabiliyordu.
İşte o askerler hiçbir zaman bu taraf için militan olmadılar. Hep üst düzey asker oldular. Rahmetli Necmettin Erbakan'ın masasına içki bırakan subaylar militan hiçbir zaman olmadı bunlar için. Onlar her zaman muteber askerler oldular. Bir yaver düşünün. Bunlara göre muteber olan kişiydi ki o yaver Cumhurbaşkanı'nın canına kast edecek kadar rahat hareket edebiliyordu. İşte onlar muteber insanlardı. Bugün Türk Silahlı Kuvvetlerine militan diyen grup için bir 12 Eylül sabahı bu ülkeye darbe yapan insanlar her zaman muteber olmuştur. Adnan Menderes darbesini yapanlar da bu insanlar için muteber insanlardı. Genelkurmay ikinci başkanı bunlar için en en muteber olandı. Kimden bahsediyorum? Çevik Bir'den bahsediyorum tabii ki. Bir kadın İçişleri Bakanı'na telefon açarak seni Kızılay Meydanı'nda kazığa oturturum diyen Çevik Bir ve onun gibi insanlar asker olarak bu taraf için çok muteberdi tabii ki. Bu anlattığım asker modelleri 15 Temmuz'da son hamlelerini yaptılar. Adına Halk Partisi denilen ve halktan bu kadar uzak yaşayan bir partinin tabii ki yaşanan olaylarda geldiğimiz noktadan bir haber olduğu yadırganmamalı. Artık bu ülkede askeri vesayet ortadan kaldırıldı beyler. 15 Temmuz'dan sonra tarih oldu. Sizin ikide bir üniversite rektörlerinize yalvarıp çıkın meydanda askeri darbe ricasında bulunun deme döneminiz tarih oldu. Genç subaylar rahatsız oldu manşetleriniz tarih oldu bu ülkede. Genelkurmay 2. Başkanı sıfatındaki bir şahsın seçilmiş bir İçişleri Bakanı'nı kazığa oturtma arzusu tarih oldu. Ankara'nın orta yerinde tanklarla gözdağı vermeye kalkışan o genelkurmay başkanlarının misyonu bitti bu ülkede. Sizin arzu etmiş olduğunuz hani bu ülkenin milletinin üzerine F-16'larla şov yapan askerlerin dönemi kapandı çok şükür. Tarihin kirli sayfalarında yer alan bu olaylardan yola çıkarak biz şunu söyleyebilir miyiz? O zaman sizin göstermiş olduğunuz yol güzergahında hareket eden bu askerler acaba militan değil miydi? Şöyle bir düşünsenize, bu ülke insanını F-16 ile ateş eden, bu ülke insanının başbakanını asan, bu ülke insanının seçilmiş İçişleri Bakanı'nı kazığa oturtmak isteyen insanlar sizin gözünüzde muteber, Rabia işaretiyle yetinenler de militan, öyle mi? Gelmiş olduğumuz 2021 senesinde seçimleri kazanacağınızdan emin olduğunuzu her platformda dile getiriyorsunuz ama beri tarafta hala dönüp bu askerden medet umuyorsunuz. Size pas vermeyen askerlere de militan yaftası yapıştırıyorsunuz. Videomun başında da söylediğim gibi sizin bugün karalamış olduğunuz asker Cumhuriyet tarihinde eşi benzeri görülmemiş olağanüstü başarılar ortaya koyuyor. Sınır içi ve sınır ötesinde yapmış olduğu operasyonlarla dünya tarafından parmakla gösterilen bir konumda. Karabağ'a girmesiyle çıkması bir oldu. İşte Libya, Irak, Suriye başarıdan başarıya koş. Bu kadar başarılı bir performans göstermesine rağmen hainlikle, ihanetle suçladığınız Türk ordusu size göre sadece yapması gereken tek şey var. Ülke içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstermiş olduğu istikamette bu toplumun insanına silah doğrultursa yeterli. Bu ülkenin seçilmiş insanına darbe yaparsa en büyük başarı o zaten. Partilerin kapatıldığı dönemlerde normal koşullarda AK Parti ya da başka herhangi bir parti bu ve buna benzer bir söylem ortaya koymuş olsaydı emin olun o ordu dipçikleriyle sizi bildiğiniz Ege Denizi'ne kadar kovalardı. Dediğim gibi o dönemlerin tamamı geride kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkarmış olduğu yasalarla askerin durması gereken yeri, hareket etmesi gereken yeri yasalar çerçevesinde belirtmiş, bu millete derin bir nefes aldırmıştır. Hani bizde bir söz vardır ya, kedi yetişemediği ete murdar der. Sizin yapmış olduğunuz şey de bu. Başarılarına yetişemediğiniz Türk ordusuna bir kedi misali murdardır demeye çalışıyorsunuz. Çıksınlar bir anket yapsınlar. Bu halkın çoğunluğu mevcut olan Türk askerinden, yapısından, hizmetinden, güvenilir oluşundan oldukça memnundur. Bu konuyla ilgili söylenecek çok fazla söz var. Ama özetleyecek olursak CHP sadece hayal kurmak zorunda kalır. Onun dışında hiçbir şey olmaz. Türk ordusu candır, canımızdır. Türk ordusu yalnız değildir. Bu duygu düşüncelerle yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın efendim.